Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler rahmeti bütün alemi kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'a aittir. Hamd alemlerin Rabbi Allah'ındır. Allah'ım, hamd senindir. Ey gökleri ve yeri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, Rablerin Rabbi, her şeyin varisi. Hiçbir şey onun gibi değildir. Hiçbir şeyin bilgisi ona gizli kalmaz. O her şeyi kuşatmış her şey üzerinde gözeticidir. Sensin Allah senden başka ilah yok. Teksin benzerin yok. Birsin eşin yok. Sensin Allah senden başka ilah yok. Cömertsin cömertlik sana yakışır. Ulu'sun ululanmak senin hakkın. Büyük'sün büyüklenmek sana ait. Sensin Allah senden başka ilah yok. Yüce'sin yüceden de yücesin cezalandırman pek şiddetlidir. Sensin Allah, Rahman'sın, Rahim'sin, ilim ve hikmet sahibisin. Sensin Allah, senden başka ilah yok. En kerim, kerimsin. En sürekli, süreklisin. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Herkesten önce ilk'sin, her sayıdan sonra sonsun. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Yüceliğinle birlikte yakınsın yakınlığınla birlikte yücesin sensin Allah senden başka ilah yok zarifsin güzelsin ululuk büyüklük ve övgü sahibisin salatü selam rahmet olarak gönderilen resulü kibriye hazretleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ashabının üzerine olsun Rabbim soylular soylusu seçkinler seçkini değerliler değerlisi Peygamberin, kulun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aline salatların en üstünüyle salat eyle, bereketlerinin en kamiliyle ona bereket ver, rahmetlerinin en yararlısıyla ona rahmet et. Rabbim, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline salat eyle, bir salat ki durmadan artsın, artışı ondan çok olan bir salat olmasın, ona salat eyle, bir salat ki sürekli büyüsün, Ondan daha çok büyüyen bir salat olmasın ve ona salat eyle hoşnut olacak bir salat ki onun üstünde bir salat olmasın Rabbim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ailene salat eyle bir salat ki onu hoşnut etsin hoşnutluğunu arttırsın ona salat eyle bir salat ki seni hoşnut etsin hoşnutluğunu arttırsın. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır ve hiçbir şeriki yoktur. Mülk O'nundur ve hamd da O'na mahsustur. Bütün hayırlar O'nun elindedir ve O her şeye kadirdir. Sana lebbek diyerek sesleniyoruz ve ancak senden istiyoruz. Seni yücelterek senin esmalarınla sesleniyoruz. Defalarca Allahu ekber, en büyüksün ya Rabbim diyoruz. Geri kalan her şeyi senin yaratmış olduğun alemdir. Bütün kainat Allah birdir diyor Allah'ım. La ilahe illallah diyerek imanımızı tazelerken senden başka ilah yoktur. Ancak ve ancak ehad ve samet olan sensin. Birliğini, eşin ve benzerinin olmadığını bütün hücrelerimizde kabul ediyoruz. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ediyoruz. En güzel isimler, en güzel sıfatlar sana en güzel övgüler, en güzel hamdler, en güzel senalar ve en güzel zikir, ibadetler de sanadır Allah'ım. Sen razzak olan Allah'ım. Biz rızıklandırılan ve buna muhtaç olan bir nefese, bir harekete, bir nimete. Bizi sağlık, afiyet, güzel nimetlerden bahşet ve bizi kimseye muhtaç eyleme. Sen tevvab, biz günahkarız her halimizde hatalı olan, yanlışlara devam eden ve affa muhtacız. Bizi affeyle, mağfiretini esirgeme, ancak senden ister ve ancak kulluğumuz sanadır. Bize yardım edecek olan da ancak sensin. Sen Zülcelal ve ikram, ikram sahibisin. Biz aciz kullarına her güzelliklerini ikram eyle. Kara yüzle kapına geldik. Bizleri geri çevirme Allah'ım. Bizi senden ayırma kendine hakiki kul, Habibine hakiki ümmet olarak sen son nefesimizde hüsnü şehadetle sana kavuşmayı nesip eyle. Her şeyin iyisini, doğrusunu, rızana uygun olanını istiyoruz. Sen ol dersin, verir ya Rabbim. Senin için hiçbir zorluk yoktur. Dünyada ahiret tarlasını güzel eken, ahirette de onu biçen kullarından eyle. Allah'ım kalbimi ve gözümü nurlandır. Allah'ım göğsüme genişlik ver ve işimi kolaylaştır. Ya Rab, kalbimi nurlandır, gözümü nurlandır, kulağımı nurlandır, sağımı nurlandır, solumu nurlandır, üstümü nurlandır, altımı nurlandır, önümü nurlandır, arkamı nurlandır ve beni nur eyle. Benim damarlarımı nurlandır, etimi nurlandır, kanımı nurlandır, saçımı nurlandır, yüzümü nurlandır. Allah'ım Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, üffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Allah'ım bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eğleyen Allah'a hamd olsun. Allah'ım beni ve neslimi namazda, namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle aff ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan eyle. Ey her şeye hükmeden hakim olan Yüce Rabbim, kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğuna her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretinizi kalbimize koy. Bizi razı olduğun kullarından eyle Allah'ım. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arası sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize nasip eyle yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle, ailelerimizi, evlatlarımızı her türlü fitne ve fesattan koru Allah'ım. Allah'ım, ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Her türlü riyadan ve şükürsüzlükten bizleri koru. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı ve oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizleri müttakilerden eyle, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle salat ve selamın en güzelleri Habibin aleyhissalatü vesselamın üzerine mübarek alinin üzerine olsun. Amin.